Ali ne düşünüyorsun lan?
Ya ihtiyar nereden bileyim ben? Bilmiyorum ki bizim derdimiz ne. Yani birilerine hak ettiğinden fazla mı değer veriyoruz? Yoksa tamamen bir zamanlama hatası mı? Yani gereken zamanda gereken değeri vermiyoruz da. Sonra hatamızı anladığımızda çok mu geç oluyor? Niye yalnız kalmadan çift olmanın değerini anlayamıyoruz biz ya? Niye her şey her zaman kötü sonuçlanıyor? Kötü de değil ki. En kötü. Niye ne yapacağım diye düşünmekten bir şeyler yapmaya halimiz kalmıyor bizim hiç. Öyle işte ihtiyar. Sen de canını sıktın, büyüğümsün, affedersin. Sen ne düşünüyorsun? Vay be. O kadar etkili mi konuştum ya?
Ne etkilenmesi ya? Ben seni hiç dinlemedim ki. Aklıma Sezai geldi. Herif de hala küsüz. Çok üzülüyorum ya, çok.
Targıt!
Ne?
Targıt nerede?
Ne?
Adamı kendisine sordum ya. Lafa nasıl gireceğimi bilmiyorum. Önce bölüm özeti veriyorum. Geriye gitmesin diye bar açmak zorunda kalan büyük Hilmi'nin talimatnameye takılması ve bu sorunu aşmak için başından geçenler.
Bana ne lan sana geçenlerden?
Öyle değil mi Targıt? Yeğenin daha yeni zabıta müdürü olmuş. Bara izin vermek için onunla barışmanı şart koştu. Yap bir iyilik bana ya. He? Bana bak. Şişt. İyilik, iyilik doğurur. Hı?
Tamam. Gelsin o zaman elimi öpsün, senin de işin görülsün.
Bir saniye, bir saniye. Olaya burnumu sokmak gibi oluyor ama ki öyle olsun istiyorum. Madem iyilik iyilik doğurur. Madem Turgut abi barışsın istiyorsun, o zaman senin de yapacağın bir şey var. Sezai'yle Turgut abiyi barıştıracaksın.
Sana ne lan köpek? Hırlama lan köpek! Ne diyor bu Targıt ya? Ben Birleşmiş Milletler Barış Elçisi miyim? Kofi Annan mıyım? Angelina Jolie miyim? Bir şey söylesene.
İstemem. Ama cebime koy. İyilik iyilik doğurur. Anlarsın ya.
Nasıl yapıyorsun?
Ne?
Hı? Tam bir sorunu aştı derken Büyük Hilmi'nin yeni bir engelle karşılaşması. Bakalım Hilmi bu sorunu nasıl çözecek? Of.
Yazık ya.
Buyurun. Geçmiş olsun. Ee, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Bilmem nasıl yardımcı olabilirsin? Seçeneklerimiz neler? Bir ara Z raporunu da almaya gelirim.
Anlamadım.
Takılma ya sen bana. Şaka yapıyorum.
İlaç mı alacaksınız?
Saçmalama. Öküz gibi sağlıklıyım.
İstemeye çekindiğiniz şeyler şurada.
Oha. Oha. Çok iyiymiş ya. Vallahi açık sözleri de çok severim bak.
Ne diyorsun sen be? Ne gülüyorsun sen? Manyak mısın? Ne gülüyorsun? <gasps> Ay başım.
Hay gerizekalıların sınıf başkanı. Hay Ali. Hay kayalar içine oyulmuş gelin odası. Bana bak söyledi değil mi? Ha? Söyledi. Hay ben onun kafasına yüzüne gözüne.
Kızım sen mutlu ol diye söyledi. En azından platonik acısı çekmeyeceksin. Mail ettim sana karşı. Bir şeyler yaşayabiliriz.
Yiğit bak kezzap var masanın altında. Atarım yüzüne ne beybin kalır ne feysin.
O nasıl bir fantazi kız? Hı? Dur bakalım biraz. Önce biraz birbirimizi tanıyalım.
Yiğit ben Ali'ye öyle bir şey söyledim evet ama benim peşimi bıraksın, bana bir daha evlenme teklifi etmesin diye söyledim. Yoksa vallahi tipim değilsin. Ben daha kavruk seviyorum.
Sevinçten şoka girmişsin sen. Şoktasın, ne dediğini bilmiyorsun.
Yiğit. Yiğit bak şokarım bak. Git.
Şoktasın. Bir telefon kadar uzağındayım. Şoktasın.
Merhaba, ben yardımcı olayım. Baktığınız özel bir şeyler var mıydı? Taharet musluğu olsun, pis su gideri olsun. Hepsinin yerini biliyorum.
Ne alakası var ya? Kostüm bu. <laughs>
Parti falan mı var? Şu beyefendi de az önce marangoz kostümü sordu. Yok dedik, gitti kadın iç çamaşırı aldı. Terziye gidiyor şimdi. Jartiyerlerini kısaltacakmış. Belime kadar geliyor dedi ya.
Hanımefendi, biz beyefendinin bedenine uygun pantolon ve gömlek arıyoruz.
Ne kadar yardımsever insanlar var. Keşke hepimiz gariban giydirsek. Abimin eskileri vardı, atmadık. Onları verelim.
Ne oluyor kadın? Ne demek istiyorsun sen?
Seda Hanım, Seda Hanım iki yüz lira bozunuz var mı?
Ver lan, ben bozarım, ver. Ver. Bir, iki, üç, beş, sekiz, on, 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 yüz doksan sekiz, iki yüz.
Abi ben sana parayı boz dedim, sen moleküllerini ayırdın. Bir kasaya gidin de bari bir poşet alayım.
Bunlar bizden zengin aslında. Cem Yılmaz'ın Amerika'daki gösterisine giden dilenci biliyorum ben.
Şu tam Emrah'a göre aslında baksana. Sen gelsene bir dakika, gel gel. Ne diyorsun kızım sen ha? Sevgilim o benim. Beni utandırmaya mı çalışıyorsun sen?
Evet. Beni tanımadın mı Metin?
Yo, tanımam mı lazım?
O gecenin sabahında da aynısını söylemiştin. O sabah da yaka kartım vardı. O zaman da bakmamıştın.
Kopya çekmeyi sevmiyorum ben ya. Sırf üzerinde kopya yazıyor diye sınıfın en güzel kızının bacaklarına bakmamışlığım var benim. Uzaktan baktığımda bir de onlar tüy gibi görünüyordu. Belki de o yüzden bakmamışımdır. Halbuki mavi tükenmez kalemle yazsa.
Metin!
Şunun harcı var mı ya?
Metin, ben dükkanı kapattım geldim. Sen hala goy goydasın ama. Ya alalım kıyafetleri götürelim, Emrah'a verelim. İşim gücüm var benim.
Emrah'a mı verelim? Ulan elin adamı geldi benim sevgilimle evine yerleşti. Sabah akşam orasına burasına mahrem yerlerine pansuman yaptırıyor. Bir de ben onun kıyafetleri için burada modellik yapıyorum. Yuh ya!
Oho! Kardeş sen ah mı aldın ya? Allah senin belanı vermiş. Ben kaçtım.
Seni...
Ya adam kuru yemişçi poşetiyle gelmiş Sivas'tan. Giyecek hiçbir şey yok. Ağladı bütün gün. Ya ne yapsaydım ben?
Tamam Eda, tamam. Alalım, alalım ama beni bir et parçası olarak görmenden artık bıktım usandım. Ben bir et parçası değilim. Bunu bil.
Tamam.
Lan! Lan! Bu işi! Ne yapıyorsun lan Hilmi? Uyurken beni mi izliyorsun? Kanlıca sapı!
Hilmi çok üzgün Sezai. Senden bir iyilik isteyecek ama seni o kadar iyi tanıyor ki. Sen adama karşılıksız karşılıksız çek bile vermezsin.
İçinde tahmin ettiğim şey mi var lan?
Evet. Yeni karabatağım. Al buyur. İstediğin gibi kemir.
Ben karı getirmişsindir filan zannediyordum ama neyse o da olur. Ne isteyeceksin ki sen benden?
Ya bunun içinde bir kadın nasıl olabilir ya? Sen kafes dansını tamamen yanlış anlamışsın. Neyse neyse. Asıl konumuza gelelim. Karabatağım sana feda olsun Sezai. Yeter ki sen Target'la barış.
Cinnah! Geçeceğin onu Hilmi. Geç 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 geç. Her karabatak getirene bir güzellik yapsaydık güzellik kraliçesi olmuştuk.
Hmm. Mis kaporta güzeli olurdun sen ancak.
Hmm. Tamam lan. Turgut'la kendimi barıştıracağım. Tamam. Ancak sen de Recai ile Oğuzhan'ı barıştıracaksın.
Lan onlar ne ara tanıştılar da küstüler ya. Adama bak. Adam daha dün geldi mahalleye. Hemen vatandaşla küsmeye mi başladı? Biz nasıl bir mahalle olduk Sezai ya? Sanki kovulmak isteyen teknik direktör takıma nifak tohumu serpmiş.
Vallahi Hilmi sen bana bir iyilik yap. Recai ile Oğuzhan'ı barıştır. Sonuçta?
Sonuçta iyilik iyiliği doğurur.
Yok lan sen beni gıdıklarsan ben de seni gıdıklarım diyecektim.
İyilik et kele, yayılsın yedi düvele.
Oo Hilmi Efendi. O babasında kalacak.
Aç köpek. İnşallah bir gün seni bir yerde sıkıştırıp her tarafını gagalarlar.
Yavrum.
Yapma yavrum. Yapma çocuğum, yapma, yapma senin.
Ozi. Ozan. Ozi.
Heh.
Nasılsın tatlılığım, nasılsın?
Ne var?
Bak şimdi, Reca ile barış. Barışma tarifini söyle, sana ödeme yapacağım. Hmm, iki lira. İki lira yeter mi?
Recai ile mi? Hayatta barışmam. <laughs> Tamam Hilmi Bey, tamam barışacağım. Ama sen bu Sezai ile karısını barıştır öyle. Kendi evimde huzurum kalmadı. Bu ne ya? Ben yalnızlığı seven adamım. Misal ben evde boxer'la dolaşırım.
Ama onların yanında utanıyorsun değil mi? Hilmi gets it, but doesn't like it.
Ya yok abi, ne utanması ya. Bunlar evde anadan üryan dolaşıyorlar.
Çorpa molpa.
Evet. Sanki bizim atalarımız Orta Asya'dan göçmüş de bunlarınki çıplaklar kampından göçmüş. Puh! Barıştır şunları yoksa ben kendimi kör edeceğim vallahi.
Tamam tamam, çağır o kadını gelsin. Al, bu da ödemen. Çağır kadını, bekliyorum. Hilmi waiting. Hilmi loading. Heh. Bu ne hal ya? Mabude, ne olmuş sana? Resmen mağduri olmuşsun. Ee tabii, çok zor bir başına. Halil desen çeşitli kültürlerde apartmanda beslenmesi yasak zaten. Onun için
Ben, ben bu konuda bir tek kişinin sözünden çıkmam. Hamiyet abla barış derse barışırım.
Ya siz beni mi sınıyorsunuz ya? Hamiyet abla senin ne alakan var? Anam! Bu nedir ya?
Sezai'nin karısı mı varmış? Sezai'nin evli olduğunu ben şimdi öğrendim.
Hilmi çırpındıkça batıyor. Titanik Hilmi deyin bana Hamiyet abla. Ben küsleri barıştıran kadın kuşağı programı mıyım? <laughs>
Zırlama Hilmi, zırlama, barıştıracağım. Ama sen de bana Recai ile bir akşam yemeği ayarlayacaksın. Böyle onunla baş başa, romantik, aşk dolu, şarap tadında bir akşam yemeği. Ah, belli mi olur? Belki beni sarhoş eder namussuz playboy.
Anam! yüz elli bin dolar bir gece dahadan sonra gördüğüm en çirkin teklif.
Kabul edeceğini bilsem kalan tek böbreğimi de satarım, yüz elli bin doları veririm.
Hamiyet abla, peki sen iyilik iyilik doğurura ne diyorsun?
Sekreterini öpen çayını kendi koyar diyorum Hilmi.
Hilmi pes etti. Bunu yapamaz. Benim adım Büyük Hilmi. Ben bu oyunu bozamam ki. Anam. Hilmi'nin çok parası varmış ya. Hilmi'nin çok parası varmış. Neden benim tadilat iznim yok ulan? Neden? Söylesenize lan! Kaç para bu izin? Kaç para?
Büyük Hilmi kendine gel. Senin adamlığını sikerim.
Adam mı? Adam mıyım ben Faik Baba? Karısına bir dükkan açamayan adama adam mı denir ulan? Adam mıyım ulan ben? Adam mıyım?
Hepimiz garibanız lan. Bir sen zenginsin göt.
Affedersin Faik Baba. Doğru söylüyorsun. Tamam tamam. Bas bas. Geri bas. İlerle. İlerle. Affedersiniz arkadaşlar.
Ne? Hilmi abi neşen yerinde. Gülüyorsun, işler yolunda galiba.
Gülmüyorum, ağlıyorum. Bildiğiniz gibi değil çocuklar. İşler tam bir pislik çıktı. Durumu anlatamıyorum size.
As. Ma yap. Hilmi.
Söyle Ali'ciğim.
Büyük Hilmi.
Söyle lan göt.
Biz senin arkandayız ya, rahat ol. Bugün hangi zafer fedakarlık yapmadan kazanılıyor? Ha? Kişiler gelip geçici ya. Sen ben yok, biz varız. Bir de beni düşün.
Düşünemiyorum. Kardeşim, Ali anlatamıyorum. Metin, işin içine analar girdi.
Analar ağlamaz. Şeker de yiyebilsinler. Ya Sezai ile Turgut abinin barışması az bir şey mi ya? Sen de yürek yok, yürek. Az cesur ol lan.
Braveheart diyorsun yani.
İşte cesur kürek.
O zaman benden günah gitti.
Ya Hilmi, bak bizden kendine örnek al. Biz kardeşimle beraber dünyaya barış ve mutluluk getirmek için ne yaptık? Bütün mahalleliyi Sivas'a götürdük. Normalde biz oymanız lazımdı. Öyle bir şey oldu mu? Yok. Ya işte buradan yürü git.
Hmm.
Yürü diyorsun yani. Tamam o zaman. Ee, arzunuz bilir pide ve kebap salonu çocuklar. Ben gidiyorum o zaman.
Git ve halletmeden gelme. Koca şaşkın. <laughs> Elinin ayarını.
Senin elin ayağına.
Bana bak. Hilmi konuşacak ve sen de dinleyeceksin. Seninle buluşmak isteyen biri var.
Kadın mı?
Kadın!
Allah Allah. Sebep?
Hoşlanıyor senden.
Kadın.
Ya evet kadın. Bunu söylemek Hilmi için çok zor. Tam olarak sayılmasa bile kadın bir nevi akrabam sayılır. E Hilmi için de eski karısının mutluluğu her şeyden daha önemli. Ortada bir talep de var. Ne yapabilirim ki?
Allah Allah. O kadar mı diyorsun ya?
O kadar. O kadınla o yemeği yiyeceksin Recai. Yoksa vurdurttururum seni. Anlıyor musun? Vurdurttururum.
Sezai, hani ben Hilmi'nin karısını araklayacaktım da yanına bile gidememiştim ya. Karı bana hasta olmuş. Sezai, işler gittikçe çirkinleşiyor. Ne yapacaksak bir an önce yapalım. Ulan bu karı benim kokumu mu aldı acaba ya?
Emrah niye yirmi çift? Ya sen evde benden gizli çayına tiner falan mı damlatıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya al sen Eda al. Terlik gibi malımız olsun. Giyer giyer dolaşırız. Hem belli mi olur? Belki akşama misafirimiz falan gelir. Yalnız kadın erkek karışık al. En olmadı unisex olsun. Kadın terliği giyen erkekten nefret eder.
Öf, tamam başka ne var?
Dönerken de eczaneye uğra doğum kontrol hapı al. Televizyon seyrederken böyle çıt çıt yemek hoşuma gidiyor.
Evde otur otura kafayı yedi sonunda. Tamam tamam alıyorum. Hadi görüşürüz bay bay.
Tamam sürpriz doğum günüme gelecek mahalleli dostlarım ama ben onların kimyasal silah diye NATO tarafından yasaklanmış ayak kokularını çekmek zorunda mıyım? Hakikaten özel günler yokmuş, güzel günler varmış.
Ee... Ali, kardeşim konuşmamız lazım, bir şey oldu.
Yiğit, kardeşim hoş geldin. Biz de işte Halil'le beraber satranç oynuyorduk.
Sen satranç biliyor muydun ya? E söyleseydin ya beraber oynardık. Bu vezirleri niye çöpe attınız?
Her şey ya, şimdi Şah'ın İngilizcesi King'miş. Vezirin İngilizcesi de Queen. Şimdi Queen karı olduğu için biz de Halil'le karar verdik. Hayatımızdaki kadınları çıkartıyoruz. O yüzden vezirsiz daha güzel.
Kardeşim sen iyi misin? Biraz bir garip gözüküyorsun.
Ha yok iyiyim iyiyim ya. Hastaneye gittim, iki tane sakinleştirici çaktılar. Çiçek gibiyim.
Ne güzel. Kardeşim ben bu Şükriye'yle konuştum.
Kardeşim yakışır.
E ben senden hoşlanmıyorum dedi. Ali peşimi bıraksın diye öyle söyledim dedi. Yüzüne kezzap atarım peşimde dolanma dedi lan.
Fanteziye bak ya. Allah Allah sen de şey yapmasaydın oğlum. Ne diyecekti yani? Ben sana köpek gibi aşık mı diyecekti? Yani en nihayetinde Şükriye onurlu bir kadındır. Sen bu işin bence peşini bırakma. Gerekirse ben araya girerim.
Öyle mi diyorsun kardeşim?
Tabii tabii. O iş bende ya. Sen altlarını ne yaptın lan, yedin mi? Dirsek.
Allah Allah, hala ne diyor ya? Ya sen niye rezil ediyorsun beni elin adamına ya? Sen bundan hoşlanıyorsun demedin mi kızım?
Oğlum manyak mısın sen? Sen niye gidip yetiştiriyorsun adama? Özelim o benim.
Bir de benden kurtulmak için yalan söylemişsin göğe. Adamcağıza rezil kepaze oldum ya. Lütfen biraz dikkat. Adam da beni yalan söylenecek kadar korkulacak birisi zannetti. Öyle miyim ben? Aşk olsun.
Ha, yok değilsin, değilsin de.
Çocuk da üzüldü. Ben de çok üzüldüm biliyor musun? Lütfen bak. Bunu düzeltelim Şükriye Duru.
Evet, haklısın Ali.
Yani.
Ama ne yapayım söyleyemedim adam birden karşıma çıkınca. Yoksa ben çok hoşlanıyorum Yiğit'ten gerçekten. Ya ne deseydim? Köpek gibi aşığım sana mı deseydim? Ne deseydim?
Ha, işte böyle ya. <laughs> Ha, işte böyle ya. Öyle hemen vazgeçmek yok Tokerli. Ne yapacaktı kızcağız? Kucağına mı atlayacaktı? Oğlum zor kadını oynamak istiyor işte anne.
Çalış, çabala bu işi hallet diyorsun yani.
O iş halloldu da işte. Senin biraz zahmet çekiyor gibi yapman gerekiyor. Kız sana zil gibi sarhoş olup hallet bu işi. Bir de gözünü seveyim artık dükkana motorla girme lan yeter.
Bu ne la? Öf. Biliyorum gelecekler. Yola, yağmura, çamura rağmen gelecekler. Trafik vardır belki. Geldiler Eda Hanım, geldiler. Koş, kapıya bak, koş. Sevdiklerinle berabersen zaten bayram gibidir.
Ay sen sucunun gelmesine niye bu kadar sevindin ki? Çok mu susadın?
Sucuya bak ya, duygularımla oynadı. Başka kimse gelmedi mi?
Kapıcı geldi çöpünü getirmiş. Atın bunu dedi. Aidatını ödemedik getirip yapıyor galiba.
Başka gelen yok mu?
Ha köyden peynir geldi. Green Mac arasında yer misin?
Olur. Hiç de çaktırmıyor vallahi. Ne güzel oynuyor. Neyse bozmayayım ya planlarını. Alo, Dedeşko. Normaldir ya. İlk icat edilen cep telefonunu kullanıyorum. Mesaj kısmında fax yazıyor. Menüye tıkladım. Lahmacun iki milyon lira yazısı çıktı ya. Ya arkadaşlar çok acayip bir doğum günü planlamışlar benim için. Allah'a şükür burada sevenimiz çok ya. Don't worry be happy grandpa.
Emrah telefonla mı konuşuyorsun?
Yo, nereden çıktı? Ha? Yani o, o nereden çıktı şimdi Edoşko? Telefon falan yok.
Abi bir şey düşürdün.
Telefonumu beğenmedin.
Abi telefon muydu o ya?
Kafama attı piç. Tamam Eda tamam. Plan bozulmadı. Her şey yolunda gidiyor. Çok iyi gizlediniz. Siz hiç merak etmeyin tamam.
Sen pansuman için aldığın ilaçları mı kokluyorsun Emrah?
Evet.
Sana bugün bir haller oldu ama.
İki gözümün çiçeğine bak ya. Ne güzel kolpa yapıyor. Bu beni aldatsa ben onu da anlamam ki. <laughs>
Benim mekana gidelim dediğinde daha farklı bir ortam hayal etmiştim.
Mesela Bahamalar gibi.
Neşe'nin bizi bulamayacağı tek yer burası. Hem Cristiano'yla da tanıştım. Fena mı? Hanimiş anne oğlum. Hanimiş cici anne.
Cici anne.
Biliyor musun? Buraya senden başka hiçbir kız gelmedi.
Gerçekten. Ay çok onore oldum. Vallahi çok güzel mekan burası. Allah buranın belasını versin. Ulan sevgilim hangi kız gelir buraya? Her taraf kuş pisliği. Nefes aldıkça ciğerim soluyor.
Yapma be Feyyza. Romantik değil mi şimdi bu ortam ha?
Ne diyorsun Deniz ya? Ben Victoria ile Beckham, Beren'le Kenan, en azından bir Süheyl'le Behzat tadı yakalamak istiyordum. Kuşçuyla Yusuf'a döndüm.
Çay döken mi Feyyza? Hatta dur sana bir hikaye anlatam. Bir gün Batman Gotham City'ye gitmiş.
Dök ya, çay dök. Ne anlatıyorsun? Uf. Hayır, benim anlamadığım şey bu karı bu istihbaratı nereden sağlıyor? Kesin bir ajanı var. Biri haber uçuruyor.
Acaba üstümüze çift falan takmış olabilir mi?
Olabilir ha. Şöyle bir soyunup üstümüzü mü arasak? <laughs>
Çocuğun yanında nasıl konuşuyorsun Feyyza? Ayrıca ben artık ciddi ilişki adamıyım. Bu tür faaliyetlere imzayı attıktan sonra gireceğiz.
Ah, bari şu kuşa tattırdığın kadarını ver be vicdansız.
Anlaşılan senin sinirlerin iyice bozulmuş. Biraz yalnız kalmak ikimize de iyi gelecek.
Ah. Arkadaş Brazzers'taki kel adam diye aldık. Sinan Engin çıktı ya bu. Belalısını ayrı çekiyoruz, tribini ayrı ya. Sıra. Ha! Aşkım!
Bak hele bak bak. Feyza'ya bak sen. Bu denizi iki haftada yer bitirir vallahi. Doğuş gibi adamı Feridun Düzağaç'a çevirir. Lan Mahmut ısındın mı lan biraz? Alo Neşe, ben bırakıyorum, şüphelendiler vallahi. Ha? Ne dedin? Tamam o zaman devam ediyorum. Yalnız beni bir iki saate arama. Hamama gideceğim, temizleneceğim azıcık.
Ee, Oğuzhan, birlikte miyiz?
Biraz önce dışarıda konuştum Recai abiyle. Geldi benden özür diledi. Ben de artık petrolcüyüm.
Güzel. Biz de yengenle barıştık. Ama open relationship takılacağız. Birbirimize alan tanıyacağız. Yani bir süre sende kalacaklar. <laughs> Hadi yine iyisin, iyisin.
Yiğit, konuşmamız lazım.
Yukarı mı? Bir çok yaşa bile demedi yalan.
Çok yaşa.
Vay, vay be. Şükriye Duru.
İyi ki doğdun Emrah. Çok yalnızsın Emrah. Hep yalnızsın Emrah. Niye doğdun Emrah?
Seyirciler hazır mıyız?